Merhaba sevgili kuş severler. Muhabbet Kuşu derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhabbet kuşlarının en sevdikleri yiyecekleri ve bu yiyeceklerin sağlıkları üzerindeki olumlu etkileri üzerine konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Muhabbet kuşları doğada oldukça çeşitli bir diyetle beslenirler. Temelde çeşitli tohumlar, meyveler ve sebzelerle günlük besin ihtiyaçlarını karşılarlar. Evde beslenmeleri ise doğal ortamlarını taklit etmeye çalışarak onların sağlıklı ve mutlu olmalarını sağlamak demektir. Kuşlar için dengeli bir diyet esas olarak yüksek kaliteli tohum karışımları, taze meyveler ve sebzeler ile tamamlanmalıdır. Protein, vitamin, mineral ve lif bakımından zengin besinler kuşunuzun enerjik ve sağlıklı kalmasına yardımcı olacaktır. Muhabbet kuşları için en uygun meyveler arasında elma, armut, muz, çilek ve kivi yer alır. Elmalar ve armutlar küçük parçalara ayrıldığında ve çekirdekleri çıkarıldığında mükemmel atıştırmalıklar olabilir. Muz, kuşlar için kolay tüketilebilir bir lif kaynağıdır. Çilek ve kivi ise C vitamini yönünden zengindir ve bağışıklık sistemlerini destekler. Sebzelerde ise brokoli, ıspanak, havuç ve tatlı patates gibi yiyecekler vitamin ve mineral yönünden zengindir ve kuşunuzun genel sağlığını destekler. Ancak tüm bu yiyecekleri sunmadan önce herhangi bir pestisit veya zararlı maddeden arındırmak için iyice yıkamayı unutmayın. Muhabbet kuşları için temel gıda maddelerinden biri de tohumlardır. Darı ve kanarya tohumu gibi tohumlar onlar için harika enerji kaynaklarıdır ve sık sık bu tür tohumlar diyetlerine eklenmelidir. Ayrıca pişmiş kahverengi pirinç ve kinoa gibi tahıllar da sağlıklı karbonhidrat kaynakları olarak hizmet eder. Bu tahıllar kuşunuzun günlük enerji ihtiyacını karşılamasına yardımcı olurken lif bakımından da zengindir ve sindirim sistemini destekler. Muhabbet kuşları için zararlı olan yiyeceklerden uzak durmak çok önemlidir. Avokado, çikolata, soğan, sarımsak ve kafein içeren yiyecek ve içecekler kesinlikle yasaktır. Bu tür yiyecekler kuşlar için toksik olabilir ve ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Ayrıca tuzlu yiyecekler ve yüksek yağ içerikli gıdalar da kuşlar için uygun değildir. Bu yiyeceklerin tüketimi karaciğer ve böbrek sorunlarına yol açabilir. Kuşunuzun diyetine yeni bir yiyecek eklerken daima yavaş ve kontrollü bir şekilde yapın. Yeni yiyecekleri tanıtmak, kuşunuzun bu yiyeceklere olan tepkilerini gözlemlemenize olanak tanır. Her yeni yiyecek sunumu öncesi birkaç gün boyunca kuşunuzun sağlık durumunu gözlemleyin. Eğer herhangi bir olumsuz reaksiyon gözlemliyorsanız o yiyeceği diyetlerinden çıkarın. Ayrıca kuşunuzun su kabının her zaman temiz ve taze su ile dolu olduğundan emin olun. İşte böyle. Muhabbet kuşlarınız için en sevdikleri ve sağlıkları için yararlı yiyeceklerden bazılarını inceledik. Bu yiyeceklerin doğru bir şekilde ve dengeli bir diyetle sunarak kuşunuzun sağlıklı ve mutlu kalmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.